Merhaba gençler, FizikGT Akademi'ye hoş geldiniz. Bu bölümde 9. sınıfa yönelik hız, zaman ve kuvvet grafiklerini, yani hız, zaman ve kuvvet, ivme ve kütle arasındaki ilişkiyi gösteren grafiklerle ilgili kendi sınıfıma yapmış olduğum deneme sınavını sizinle burada paylaşacağım ve beraber çözeceğiz. Linki aşağıdadır. Kendiniz bunu indirip çözebilirsiniz. Daha sonra çözdükten sonra yanlışlıklarınızı, yanlış yapmış olduğunuz soruları buradan izleyerek tekrar eksik yönlerinizi pekiştirebilirsiniz. Şimdi gençler ilk soruyla başlayalım. Ne grafiği? Kuvvet ve ivme grafiği. Şimdi Newton'un hareket yasasında F eşittir M çarpı A olarak belirtmiştik. Şimdi F eşittir M çarpı A'da eğer M kütleyi çekersem F bölü A olur. Bu bize neyi verecektir? Eğim, yani grafikte eğimdir. Eğim nedir? Yatayla yapmış olduğu açı, yani tanjant alfa. Şimdi peki ben burada hemen kesişim noktalarına bakıyorum. Bakın buradan geldim buraya. Bu burada bir kesimi var. Bir de şuradan, bir de burada kesmiş. Şimdi ister T'de bunu alın, ister T'de bunu alın. Sonuçta T'nin kütlesi değişmeyecektir. Çünkü oran korunmuştur. O zaman ben hemen geldim bu taraftan şurayı sabit olarak kabul ettim. Buradaki sabit değer üzerinden hepsini sabit alırsam kütle ile ivme doğru orantılıdır. Bakın burada kütle ve ivme doğru orantılıdır. Bu durumda ne olacak? F, yani şurası 3F bölü A 2A, burası da F bölü A oldu. O zaman cevap 3 bölü 1'den 3 olur. İkinci soru bizim için önemli. Kuvvet ve ivme verilmiş. Bu üstteki sorunun sayısal olmadan bize sorulmuş. İvmeyi sabit aldım. Kuvvetler arasındaki sıralamaya baktığımda hangi kuvvet daha büyükse onun kütlesi de daha büyük olur. O zaman L daha büyük olacaktır M'den, o da büyük olacaktır T'den. Doğru cevap Ceyhan olur. Üçüncü soruya devam ettik. Hız zaman grafiği verilmiş. Hız zaman grafiğindeki eğim, yani V eşittir A çarpı T'dir. A'yı buradan çekersem V bölü T. Şimdi bunun oranına baktığımızda 2V'den V'yi çıkartırsam, süreye bölersem T olur. Bakın burada ivme sıfırdır. Çünkü hızda herhangi bir artış ya da azalma yoktur. Bu sabit hızlı harekettir. Burada baktığımızda ne yapmış? 2V'den 0'a gelmiş. O zaman 2V bölü T'den buradan 2 gelir. Burası ise 1'dir. Bu durumda A3 en büyüktür A1'den. O da büyük olmalıdır A2. Doğru cevap Ceyhan olur. Başlangıçta yan yana olan iki araç hızları bu şekilde verilmiş. T anında aynı konumdadırlar. Şimdi gençler burada pratik bilgi şudur. Her bir kutucuğa 2x yazarsam, yani ben buradan yola çıkarak yapıyorum soruyu. Mesela burası yarım x, burası x, burası x. Alt kısmını yazıyorum gençler. Sakın ha, buradaki üst kısma yazmayacaksın. Yazarsan soruyu yanlış çözersin. Grafiğin altındaki alana bakıyoruz. 2x ve 2x olarak yazdım. Şimdi T anında başlangıçta yan yana ise L aracı, şöyle çizelim. T anında L aracı ne kadarlık yol gitmiş? 3 tane x. Peki T aracı ne kadarlık bir yol gitmiş? 2, 3, 4, 5. Buraya da 5x. Araçlar T anında aynı konumdadırlar. Yanlıştır. T cismi x, 3x daha eklersem 8x oldu. L ise 2, 3, 5. 5 daha ekledim 8x. Bakın şu aralıkta artık birbirlerini yakalamışlardır. Artık 2T ile 3T'ye baktık. T 2x yol alırken L ise 2, 4, 6, 7. O zaman uzaklık artar. 0 ile 2T arasında yer değiştirme büyüklükleri eşittir. Evet, sonuçta her ikisi de aynı konuma geldiğini biraz önce bulmuştuk. Bu da doğru cevaptır. Bu durumda doğru cevabımız, buna da doğru yazalım, 2 ve 3 ile Denizli'dir. Doğrusal bir yolda hangi zaman aralıklarında hızlanan hareket, ivmenin olduğu yerde hızlanan hareket yapmıştır? Önce bakın yolda ilk hızı 0, durgun. Önce hızlanmıştır. Sonra sabit hızla gitmiştir. Burada yavaşlıyor. Tamam, tam 3T anında duruyor ve burada ise ters yönde hızlanır. Yani buna artı V dersem burası da V, burası eksi V oldu. Eksi V artı V eksi V tarafından yok edilirse buraya zaten sabit gitmişti. Bu zaman aralığında ne yaptı? 3T aralığında da hızlanan hareket yapmıştır. 0 ile T arasında hızlanmıştır. 3 ile 4T arasında da tekrar hızlanma hareketi vardır ama ters yönedir. F kuvveti verilmiş, cisme etki eden sürtünme kuvveti, bakın bu ivme ve uygulanan kuvvet. Şimdi ivme ve uygulanan kuvvette şu bölüm bize sürtünme kuvvetini veriyor. Yani sürtünme kuvveti 10'a kadar hareket yok, statik sürtünme. Bundan sonra kinetik sürtünme başlamıştır ve ivmesi 5 olmuştur. Uygulanan kuvveti 20'ye çıkarttık. Gel hemen M eşittir 20 eksi 5 bölü toplam ivmemiz kaçtı? 5'ti. 15'i 5'e bölersem 3. Şimdi o zaman cismin Kütlesi ne oldu gençler? Kuvvet, ivme ve uygulanan kuvvetle ilgili grafik veriliyor. Cisme uygulanan sürtünme kuvvetinin maksimum değeri 10 Newton'dur. Evet, doğrudur. Çünkü ne yaptı? Artık ondan sonra ivme başlamıştır. Cismin kütlesi 4 kilogramdır. Bakın şurayı alırsam eğer, şu aralığı aldığım zaman burada 10 Newton var. Burası da 5. F eşittir M çarpı A'dan yola çıkarsam kuvvetimiz ne oldu? 10. Peki ivmemiz kaçtır? 5'tir. O zaman ne olacaktır? M eşittir 2 olacaktır. Bu yanlıştır. Sürtünme katsayısı 0.5'tir. F sürtünme eşittir K M G'den yola çıkarsam sürtünme kuvveti 10. K'yı bilmiyorum. Bize kütleyi de zaten 2 bulmuştuk. 2 çarpı 10'dan ne yapar? K 1 bölü 2, o da eşittir 0,5 olur. O zaman bu da doğru olursa doğru cevabımız Ceyhan olacaktır. Doğrusal bir yolda hareket eden 5 metre bölü hıza sahip olan cismin konum zaman grafiği bize verilmiş. 8. saniyedeki konumunu soruyor bize. 8. Şimdi gençler bu sabit hızlı harekettir. Bakın bunu özellikle dikkat edin. Bu sabit hızlı hareket. Ne grafiği? Konum zaman. Hız zaman olursa bakın bununla öğrenci karıştırır. Bu hız zamandır. Yani VT grafiğidir. Bu konum zaman grafiği. Sabit hızla gittiğine göre 5 ile gidiyor. Peki biz 5 ile kaç saniye gitmiş? 8 saniye gidiyor. 5 kere 8 40 oldu. Peki 60'tan buraya düşerse 40 metre yol alması lazım. Eksi 20 olacaktır. Doğru cevap Adana. Şimdi buranın alanına bakarsak eğer 30, buranın alanı nedir? 12 çarpı 2'den 24. Neden böyle yapıyorum? Çünkü gençler burada alanı, hız zaman grafiğinin altındaki alan bize alınan yolu verecektir. Burada hızını 12'ye düşürmüş. Burada ise artık duruyor. Şimdi duran bir grafik olması gerekir. Peki bakalım 30'a çıkacak. Sonra sabit gidiyor ama burada ise geriye dönmüş. Olmaz. 24 daha ekledim. 54 oldu. Bakın burada ise artık konum zaman grafiği. Hız zaman grafiğinde bu çizgi duruyor değildir. Sabit hızla gidiyor. Burada ise artık duruyor demektir. O zaman doğru cevabımız ne oldu? Bursa. Şimdi gençler burada doğrusal bir yolda hareket eden bir aracın konum zaman grafiği verilmiş. Konum zaman grafiği verilmişse hemen bu bize aldığı yolu gösterecek. Kaç saniyede ne kadarlık yol aldığını söyler. Peki aracın aldığı yol 150 metredir. Bakalım araç buradan buraya gelmiş. Aracın almış olduğu yol 90 metredir. Bu yanlıştır.
Aracın yer değiştirmesi 90 metredir. Doğru. Artı olduğu için artı pozitif olacaktır. 90 bölü 5 de yani alınan yolun zamana oranı 18 olarak bulurum. Bu da doğrudur. Doğru cevap 2 ve 3 ile Denizli'dir.
Şimdi gençler burada bize diyor ki L aracının hızının V olduğuna göre M ve T'nin hızı ne olur? L aracının hızı V ise kesişim noktasını alırsam 3x bölü T yazarım. O da eşittir V. Yani x bölü T'miz V'ye eşittir. Hemen kesişen yerleri belirttim. Bunun içinde yazdım. 3x bölü 3T o da eşittir x bölü T. O da yine şuraya V bölü 3 diyecektik pardon. O zaman burası da V bölü 3 oldu. Çünkü 3'ü buraya atacağım. X bölü 2T oldu. O zaman burası da x bölü T'yi aldık. 1 bölü 2 çarpı V bölü 3 yazarsam V bölü 6. Şimdi birincisi V bölü 3 bölü V bölü 6 yaptım. Ben burayı bir takla attırsam 6 bölü 3 V'ler birbirini götürecek. Cevap 2 olur. Edirne'dir. X ekseni boyunca hareket eden konum zaman grafiği şekildeki gibidir. 0 ile 3T aralığında aldığı yol diyor. Hemen bunu bir çizelim. Aldığı yol dediğimiz zaman bütün yolları toplayacağız. O zaman bütün yolları toplarsak x1 için yazdım. Bakın 2x, 6x, 8x yaptı. Bir de geriye geldi 6x daha. 6, 6 daha 12, 2 daha 14x yapar. O zaman burada 14x'lik yol almıştır. Yer değiştirmesi ise başlangıç ve bitiştir. Başlangıçla bitişi birleştirirseniz gençler 2x'lik yer değiştirmesi vardır. Onun da 2x'i de buraya yazarım. X2 olarak doğru cevabımız ne olacaktır? 7 ile Ceyhan'dır. Evet gençler, öğrencilerin en çok zorlanmış oldukları grafik sorularıyla ilgili 9. sınıf ve artı tyt soru tarzlarınızı çözmek için bu temel kavramlarla ilgili soruları çözdüm. Eğer videomu beğendiyseniz abone olmayı ve lütfen paylaşmayı da unutmayın ki daha çok kişiye ulaşsın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.